Küçükçekmece Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği Fevzi Çakmak Meydanı buluşmaları bu sene de coşkuyla devam etti.
Ramazanımız, bu mübarek ayımız bütün İslam alemine, sizlere, Küçükçekmeceli hemşerilerime hayırlı olsun. Bu güzel ayda önümüzdeki bir dahaki Ramazan'a kadar geçecek olan on bir ayında bu Ramazan ayındaki gibi dayanışma içerisinde, sevgi, hoşgörü içerisinde, daha sabır içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Umuyorum ki küçük de olsa, az da olsa, belki çok yeterli değil ama Ramazan ayının oruçtan sonra bu meydanda biraz da olsa dinlenmenizi, eğlenmenizi sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda katkı sunan bütün Küçükçekmecelilere, bütün hemşerilerime teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Buraları güzel güzel dolduruyorsunuz. Buralara geliyorsunuz ve yapmış olduğumuz bu etkinliklere renk katıyorsunuz.
Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'ndan herkese iyi akşamlar diliyorum. Küçükçekmece Belediyesi'nin organize ettiği bu Ramazan etkinlikleri alanındayız. Şimdi yanımızda bir federasyon başkanımız var. Hem onu tanıyacağız hem de ki festivalle ilgili görüşlerini alacağız. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Oruç Oymak, Kars Arpaçay Dernekler Federasyon Başkanıyım. Aslında henüz yeni bir federasyonuz. altı aylık bir kuruluşumuz var. Fakat çok güzel temeller atıldı ve bu temeller de çok güzel seyrediyor. Başarılı çalışmalarımız var. Dernek başkanlarımızla, üyelerimizle birlikte Maltepe Meydanı'nda başlayan çalışmalarımız bugünlere kadar geldi.
Evet. Bir de bu festival alanlı hava da çok güzel. Bu etkinliği biraz değerlendirir miyiz?
Öncelikle Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'nin bizlere tanımış olduğu bu fırsat için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu etkinlik alanında amacımız yöremizi tanıtmak, hemşerilerimizle tanışmak, çalışmalarımızı kendilerine aktarmak, yöresel ürünlerimizi İstanbullu hemşerilerimize tanıtmak ve bu ürünlerin İstanbul'da hak ettikleri raflarda daha profesyonel, daha kurumsal olarak tüketicilerle buluşmalarını sağlamak istiyoruz. Bu buluşmanın neticesinde Kars'a bunun ekonomik olarak, kültürel olarak, sanatsal olarak geri dönüşünü inşallah sağlayacağız ve oradaki istihdama, işsizliğe bir çare bulmak, orada istihdamın gelişmesini sağlamak istiyoruz.
Peki katılımı nasıl bulduk?
Bu yıl biliyorsunuz işte biraz daha kış aylarına denk geldi. Yağmurlar yağdı. Ondan kaynaklı biraz etkinliklerimiz aksadı. İptal etmek zorunda kaldık. Yarından itibaren bir üç günlük tekrar iptal söz konusu hava muhalefetinden kaynaklı. Ama olabildiğince başarılı, güzel geçiyor. Çok keyifli anlar yaşıyoruz. Hemşerilerimizle buluşuyoruz, tanışıyoruz, kaynaşıyoruz. Bir de Ramazan'ın o manevi duygusunu birlikte yaşayıp yardımlaşma ve dayanışmaları sağlıyoruz.
Evet.
Federasyon olarak elimizden geldiğince maddi imkanları kısıtlı olan vatandaşlarımıza, hemşerilerimize el atmaya gayret ediyoruz.
Arkamızdaki panoyu bir özetler misiniz bize?
Başındaki kalpağıyla Aslında bu kalpak karapapakların, terekemelerin bir sembolüdür. Yani özel olarak seçtik bunu. Bir de Karslar Atatürk'e çok bağlıdır. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa türküsünü Atatürk'e yapılan Kars'ta yazılmıştır.
Evet, evet. Atatürk'ün ilk türkü Kars'ta yazılmış.
Taha Bey ve Mehmet Türkel tarafından bestelenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kars'a ilk ziyaretinde okunmuştur. Kendisine armağan edilmiştir. Burası Çıldır Gölü'müz. Çıldır Gölü'nde kışın üzerinde kızaklar kayılır. Hatta otobüs dahi geçecek kadar buz tutar. Çok kalın bir buz tabakası meydana gelir.
Otobüs geçecek kadar.
Aynen. Bir buçuk iki metre kadar buz tutuyor ve e, bunun üzerinde zaman zaman cirit etkinlikleri yapılıyor. Paten etkinlikleri yapılıyor. Bu zaten rutin bizim çok klasiğimiz, evet.
Atlı kızak çok klasik oluyor o zaman.
Ama çok keyifli.
Evet.
Herkesin yaşamasını, bu atmosferi görmesini canı gönülden arzu ediyor ve tavsiye ediyorum. Dünyaca ünlü Sarıkamış kayak tesislerimiz karıyla, pistiyle oldukça kayak sporuna meraklı olan vatandaşlarımıza, turistlerimize hizmet vermekte. Burası Ani Harabeleri. Dünyada insanoğlunun en eski var olduğu coğrafyalardan bir tanesi. Ani'nin tarihi Yontma Taş devrine dayanan bir tarihi var ve bizim Arpaçay'ın en eski köylerinden birisi.
Ee, Ermenistan sınırı doğru mu? Karşı taraf Ermenistan.
Hemen karşısı Ermenistan. Arada Aras Nehri'nin bir kolu var. Karsçay'la birleşen Aras Nehri var. Burası aynı zamanda İpek Yolu üzerinde. Burası bizim Kars'ın en eski tarihi binalarımızdan, taş evlerimizden birisi ve kamu binası olarak hizmetine devam ediyor. Sizlere özellikle buradaki madalyalardan bahsetmek isterim. bin sekiz yüz elli beş yılında Abdülmecit tarafından Kars'a gazilik unvanı veriliyor. Rus askerleri Kars'ı işgal ettiğinde Karslı vatandaşlarımızın ve askerlerle birlikte Rus askerlerini Kars'a sokmuyorlar. Bu dünyada bayağı bir ses getiriyor. Çok büyük güçlere karşı Kars halkının göstermiş olduğu bu mücadele Abdülmecit tarafından gazilik unvanıyla ödüllendiriliyor. Aynı zamanda Kanada'ya yayılan bu kahramanlık unvanı Kanada'da Wellington kasabası iki tane. Orada da postada karışıklıklar oluyor. Ya bunun ismini, birinin ismini değiştirelim dediklerinde Wellingtonlular Kars'ın bu e, kahramanlık öyküsünden etkilenerek ismini Kars olarak değiştiriyor.
Kanada'da bir Kars var şimdi.
Aynen. Kars kasabası var ve Karslılar da yaşıyor orada. Burası bizim onurumuz, gururumuz, Kars'ın asaletinin sembolü Kars Kalemiz. Oraya da tabii ki bütün turistlerimiz e, mutlaka görmeden gelmiyorlar, mutlaka çıkıyorlar. Kars'ın orada çok güzel bir seyir alanı var. Kars'ı seyrediyorlar. Kışın başka güzel, yazın başka güzel bir Kars manzarası orası da. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Sesimizi dünyaya duyurmada bizlere aracılık yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Kapatırken bir şeyin altını çizmek istiyorum. Demin Oruç Başkanı da söyledi. Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kars'a geleceği zaman ona özel bir türkü yazıyorlar.
Sadece ilk girişini söylemek istiyorum. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Bu Türkiye'de Atatürk'e yazılan ilk türküdür.
Başkanı bulunduğum Sefaköy Iğdırlar Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği Başkanı olarak yönetim kurulu arkadaşlarım adına tüm İslam aleminin Ramazan şeriflerini kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Iğdırlılar olarak biz Küçükçekmece Sefaköy bölgesinde yoğun bir topluluk yaşamaktayız. Küçükçekmece Belediyesi'nin geleneksel yapmış olduğu Ramazan'da iller bazında kültürel çadırlar inşa etmektediler. Iğdır'ı temsilen de Iğdır Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği olarak bizler buradayız. Iğdır'ımıza ait kaya tuzu, çeşitli yöresel ürünler getirdik. Tabii amaç kültürümüzü, ilimizi tanıtmak, hemşerilerimizle kaynaşmak. Küçükçekmece büyük bir ilçe, yaklaşık sekiz yüz elli bin nüfuslu bir ilçe olduğu için çok renkli bir Türkiye mozaiği diyebiliriz. Bu anlamda güzel geçiyor. Havalar ne kadar da hava şartları kötü gitse de ama yine de hareketli geçiyor. Bir kaynaşma var, bir hareketlik var. Tabii bunun aslında pandemide insanlar yaklaşık iki sene bir araya gelemediler. Özellikle Ramazan ayları bereket aylarıdır, insanların kaynaşma alanlarıdır, paylaşım aylarıdır. E, bu anlamda bunun da bir etkisi var. E, bunu da burada görüyoruz. İnsanlar kaynaşıyor, paylaşıyor, birbirleriyle sohbet edebiliyor açık alanda. Bizler de işte Ramazan ayı boyunca burada olacağız. Tüm hemşerilerimizi, dostlarımızı, Küçükçekmece'de yaşayan insanları standımıza bekliyoruz. Şimdiden tekrar Ramazan bayramının hayırlı vesile olmasını diliyorum.
Bizim platformumuzda toplam kırk iki tane Trakya Rumeli Balkan Derneği bulunmaktadır. Bizim üst çatı olarak onların da çatı kuruluşu platform olarak görev yapıyoruz. Oranın da genel başkanlığını ben yapıyorum. Şimdi böyle bir etkinlik için Fevzi Çakmak Meydanı'nda yapıldığından dolayı ilk önce Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İki yıllık pandemi süreci bitti bitecek diye görünürken biz de bu pandemi süresince sevdiklerimizi kaybettik, akrabalarımızı kaybettik. Bundan sonrasında da böyle bir meydanda Küçükçekmece'de yaşayan tüm dernekleri bir yerde toplamak, onlarla yine kardeşlik duyguları içinde bu atmosferi birlikte yaşamak çok güzel bir duygu. İnşallah bir sonrakinde de pandemi tamamen bitmiş olur ve biz yine el ele kol kola daha güzel bir etkinliklere devam ederiz diye düşünüyorum.
Öncelikle bu mikrofonu bize uzattığınız için size çok teşekkür ederim. Ramazan ayı münasebetiyle Küçükçekmece Belediye'miz Fevzi Çakmak Meydanı'nda böyle güzel bir organizasyona imza attı. Buraya imza atarken de bizlere yer verdi. Yer verdiği için Kemal Başkanımıza, akabinde danışmanı Galip Özcan Başkanımıza çok teşekkür ederim. Ben kendimi tanıtayım. Yasin Uluhan, AKON, Anadolu Eğitim Kültür Konfederasyonu Genel Başkanıyım. AKON eğitimle alakalı şu an işverenimize, iş istihdamı sağlayan e, esnafımıza nitelikli eleman yetiştirme ve sertifikalaştırma ile alakalı bir çalışmamız var. İnşallah sizleri genel merkezimiz olan İnönü Mahallesi'nde de ağırlamak istiyoruz. Onun haricinde Fevzi Çakmak Meydanı'nda bugün dernek yöneticilerimiz, dernek üyelerimizden müzisyenlerimiz, Radyo programcılarımız, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz burada her gün olduğu gibi küçük de olsa bir müzik şöleni yapmaktayız. Buradan seslenmek istiyorum tüm Küçükçekmeceli hemşerilerimize, İstanbullu hemşerilerimize, yani yakında olan, sesimizi duyan herkesi buraya davet ediyoruz. Çünkü Anadolu deyince burada bütün illeri barındırabiliyoruz. Türkiye genelinde yaklaşık dört yüze yakın derneğimiz var. Acı bir çayımızı, acı bir kahvemizi herkese içirmeye, ikram etmeye bekliyoruz. Ramazanımız hayırlara vesile olsun. Allah'ım bayrama da sağlıklı bir şekilde ulaştırmayı tüm Müslümanları, insanları nasip etsin. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben Hacer Arslan Sökmez, Sivas Divriğiliyim, Güdo kadınım, Sivas'ın özüyüm, sözüyüm. Biz her yerde varız ama yokuz. Sivaslar çok. Fakat kimse Sivasları fazla anlayamıyor. Biz kendimizi anlıyoruz ama. Şimdi öncelikle belediyemize teşekkür ediyoruz. Tabii ki güzel bir festival ama daha güzel olabilirdi. Mesela biz isterdik burada bir Sivas gecesi, Iğdırlar isterdi ki bir Iğdır gecesi olması daha güzel olurdu. Zaten burada yirmi yirmi beş il var zannedersem.
Evet.
Her gece bir ilin günü olsun. Katılım güzel. Hele cumartesi günleri katılım güzel. Diğer günler halkımızın, herkesin burada olması daha güzel olurdu.